Teknovaliz'e hoş geldiniz.
Teknovaliz'e hoş geldiniz.
Evet, e, bugün değişik bir içerikle bir teşekkür videosuyla karşınızda olacağız değerli arkadaşlar. beş yüzüncü abonemize iki gün önce ulaştık ve şimdi teşekkür videosuyla karşınızdayız.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz dostlar bu noktada. Bizleri kötü günümüzde ve iyi günümüzde yalnız bırakmadınız ve buralara kadar sizin sayenizde geldik. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Size zaman zaman sözler verdik, tutamadık ama yine buralardayız. Ve
Ve buralarda olmaya da devam edeceğiz.
gelecekte daha güzel videolarda, daha güzel projelerde bir arada olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu yolda e, ilk videomuzu ne zaman çekmiştik Bahtiyar?
İlk videomuz iki bin on altı tarihinin yedi Ağustos'unda kanalımıza yüklendi arkadaşlar. O da Windows'la ilgili e, bir videoydu.
Windows Old nasıl, Windows Old klasörü nasıl silinir diye bir videoydu.
Evet, e, o zamanlar tabii e, sessiz videolar geliyordu. Konuşamıyorduk, konuşmuyorduk, bu şekilde olmuyordu içerikler. Sonra geliştikçe artık kanalımızla iki bin on yedi yılında daha seri bir şekilde ilgilenmeye başladık ki Nisan ayından itibaren seri bir şekilde videolarımız geldi. Kah ben, kah Orhan farklı alanlarda, farklı segmentlerde, farklı sikletlerde videolarımızı sizlerle buluşturduk, oyun ve teknoloji içeriklerini.
Sonra sonra bir ara durağanlık dönemine geçti kanalımız. Ee, bir video yayınlanmama süreçleri oldu.
Doğru. Evet.
Ee, siz sandınız bunlar işi bıraktı yani falan filan ama asla biz bu işi bırakmadık. Hep aklımız sizdeydi. Sadece video çekemedik.
Evet.
Bir de pandemi de girdi falan. Ee, daha çok içerik üretmemiz gerekirken üretemedik. Falan pişman. E, moral bozuklukları yaşadık zaman zaman.
Ama siz ona rağmen yine de abonemiz olmaya devam ettiniz. Sayımız, ailemiz büyüdükçe büyüdü, büyüdü. Tekno ailesi koca bir valiz oldu, büyüdü. Tekno valiz güzel bir aileye dönüştü. Şu an beş yüzü peki biz tahmin ediyor muyduk başlangıçta?
Yok açıkçası ben yüz iki yüz abone gelir diyordum. Gerisi gelmez diyordum.
Başta çünkü bir ara gerçekten tıkanmıştı değil mi? Hani bir yerde sabitlenmişti.
Evet. Biz de bir şey yapmıyorduk. Biz de içerik üretmedik.
Biz de üretmiyorduk.
Reklam da yapmadık zaten hiçbir şekilde.
E tabii canım, yani yapmayınca buraya kadar oluyor. Derken bir baktık e, Orhan bana iki gün önce mesaj ulaştırdı. beş yüze çıktık diye ben şok geçirdim.
Yani biz videoyu, videoyu yükleyip direkt basıyoruz.
<laughs> beş yüze nasıl ulaştık diye.
Oraya buraya reklam yapmıyoruz.
Evet. Yani hani
Zaten sevmiyoruz böyle şeyleri.
yani pek sevmiyoruz, doğru. Çünkü hani bizim bu e, tabii ki de e, gerçek, yani dışarıda işlerimiz var ama bu bizim hani e, yanlış anlamayın ama bu bizim resmi ve orijinal işimiz değil, hobimiz bu.
Hobimiz yani. Bu hobimiz, hobimiz.
Hobi olarak yapıyoruz ve
Kesinlikle bir maddi bir şey beklentimiz de yok.
aynen yapmaya da devam edeceğiz. Hani buradan
Kanalın para kazanma özelliği de kapalıdır zaten. Bunu da bilin.
tabii öyle de olmaya devam edecek efendim.
Evet.
Ee, ve şöyle
on bin abone de olsa para kazanmayı açmayacağız.
aynen.
Bunu buradan söyleyelim.
<clears throat> Evet ve e, yine teşekkür ediyoruz size. Sağ olun, var olun. Şu an beş yüz olduk. Nice beş yüzlere diyoruz efendim. Evet. E, son
Kendinize iyi bakın. Laf daha fazla uzamasın. Video burada bitsin.
kesinlikle bizleri
Çünkü bu kısa bir teşekkür videosuydu.
evet.
Bu uzatmanın alemi yok. Ama hepinizi çok seviyoruz. Bunu iyi bilin. Hepinizin ayrı ayrı değeri bizde var. Yani beş yüz kişiyle tanımasak da hepinizi ayrı seviyoruz. İyi günler. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, ben de son sözlerimi söyleyeyim. Sonra kapatalım yavaş yavaş. Ee, bizleri çok mutlu ettiniz. Ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum efendim ben de. Ee, devam edeceğiz yolumuza kalmış olduğumuz yerden. Teknolojiyle ve oyunla kalın. Bilgi ve kültürü hayatınızdan hiçbir zaman eksik etmeyin. Teknovalizde kalın efendim. Hoşça kalın.
Son olarak e, hoşça kalın demeden önce e, spoiler da verelim.
Dedik. Spoiler verelim peki.
De, dedik ama olsun, uzasın.
Demiştik ama.
İki saniye daha uzasın.
Tamam peki.
Çünkü e, kanalın geleceği hakkında kısa bir bilgi verelim.
Hadi bakalım.
E, sen ne gibi projeler düşündün kanal için?
Ee, şu anda e, bilgi bilgilendirme e, sistemini sizlere aktif olarak aktarmayı düşünüyorum.
Ben de bir şeyler söyleyeceğim.
Yani nasıl olacak bu? Ee, sizlere aktif olarak bilgi içerikli, işte sağdan soldan ne bileyim, e, işte uzaydan küçük bir e, mikroorganizmaya kadar olan her türlü bilgiyi ufak tefek derleme toplamalarla sizlere aktarmaya çalışacağım yeni projeler olarak. Çünkü e, oyun içeriklerine baktığım kadarıyla bütün hepsi birbirine benziyor.
Oyunlar birbirinin klonu zaten, evet.
Klonu, o yüzden hani anlatacak ne var diyorum bir yerden sonra. Daha faydalı olan kültürel alana yönelmeye karar vermiş olduğumu kendi adıma söyleyebilirim. Orhan'ın da tabii burada farklı projeleri var. Hemen onlardan sen de bahset bakalım. Neler olacak, neler bizi bekliyor.
Ee, eskiden yaptığımız hataları yapmayacağız. Bunu baştan söyleyeyim.
Neydi mesela eskiden yaptığımız hatalar?
E, elimizde olmayan cihazdan bahsetmek gibi.
Evet, evet.
Ben bunu e, hata olarak görüyorum ve motivasyonumu düşürdüğünü düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden hiç cihaz anlatımlarına girmeyeceğim kolay kolay.
Peki.
Yani çok devrimsel bir şey olmadığı sürece.
Evet.
Hep böyle sohbet videoları tadında çeşitli konular, işte kimi zaman tek, kimi zaman e, beraber böyle sıcak tatlı videolarla sizlerle gelecekte birlikte olacağız.
Beraber. Hı hı. Peki.
Ama Bahtiyar büyük spoiler'ı verdi. Bilim videoları yakında arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu sefer kapatıyoruz.
Hoşça kalın.